Merhaba sevgili dostlar. Mesele Ekonomi kanalında Mesele Otomotiv, otomotive dair her şey diyerek yeniden bir aradayız. Malum geçen bir aylık süre içerisinde ülkemizde yine çok şeyler değişti. Hem otomotiv fiyatlarıyla ilgili, hem enflasyonla ilgili, hem enflasyonda artık madde sepetinin verilmemesiyle ilgili ve akaryakıtta her gün yağmur gibi gelen zamlar. Şu an çekim yaptığımız bu saatlerde ya da bu gece yarısı muhtemelen 2 lira civarında yeniden mazota bir zam geliyor. Yani onun için biz mevcuttaki fiyatlar üzerinden konuşacağız. Yoksa 30 lira bandına dayanmış durumdayız. Bunu buna göre göreceğiz. Bu arada konularımız ne olacak? Tabii ki öncelikle sizden gelen sorular. Geçen ayda yapmıştık. Bu ayda sizden gelen sorular üzerine şekillendireceğiz bütün konuları. Bunun arasında iki tane de farklı alanda soru var. O soruları da hemen bir yanıtlayalım isterseniz. Batur Alp Güneş'ten gelmiş soru. Orta vadede 1 ila 5 yıl tedarik zincirindeki aksamaların, çip krizi gibi sorunların çözülmesi mümkün, olası gözüküyor mu? Bununla beraber Türkiye özelinde otomobil fiyatlarının genel seviyesinin reel olarak düşeceğini söyleyebilir miyiz denmiş. Çip krizi ve tedarikteki sıkıntı 2023 yılın civarında sonuna doğru ya da 2024 yılının başında tamamen bitmiş olması öngörülüyor. Ama bu 2022 yılında da bitmesi öngörülmüştü. Ne yazık ki gerçekleşmemişti. Onun için net bir şey söylemek çok zor. Ancak şu andaki gidiş 2023 sonunda bu sorunun aşılacağı yönünde. Otomobil fiyatlarında bir seviye düşüşü olur mu? Olmayacak. Çünkü enflasyon rakamları ortada, kurun geldiği nokta da ortada. Şu anda kur yaklaşık 18 lira civarında euro kuru ki bu geçtiğimiz yıla göre neredeyse iki katılık bir artış var. Diğer taraftan baktığınızda enflasyon, resmi enflasyonun %80'e dayandığı ama reel enflasyonun, gerçek enflasyonun %150 bandında olduğunu gördüğümüzde bu fiyatların düşmesi söz konusu bile değil. Diğer bir soru Deniz Sakallı'dan gelmiş. Selamlar, yeni yılda full elektrikli arabalarda ek vergi durumu olabilir mi? Benzer büyüklükteki motorlara göre hala düşük seviyede denmiş. Şimdi bununla ilgili şunu söyleyelim arkadaşlar. Elektrikli araçlar dünyanın her bölgesinde, her yöresinde teşvik ediliyor. Yani bizim fosil yakıtlı araçlara göre daha avantajlı olmaları planlanmış durumda. Ülkemizde de herhangi bir teşvik yokmuş gibi gözükse de aslında fosil yakıtlı araçlara göre daha düşük olduğunu kabul etmemiz gerekiyor. Ama bu rakam geçtiğimiz yıl arttırılmıştı. Bu arttırmanın sonucu sıkıntı yaratmıştı. Hemen yeniden bir aklımızda bilgimizi tekrar edelim. Motor gücü 85 kVA'yı geçmeyenlerde ÖTV, motorlu taşıtlardan alınan ÖTV'si %10. 85 kVA'yı geçip 120 kVA'yı geçmeyenlerde %25 ki çoğunluğu teşkil eden 120 kVA'yı geçenlerde ise %60'lık özel tüketim vergisi alınmakta. Bir de tabii bunun üzerine bu verginin katma değer vergisi de alınıyor. Bu rakam bazında baktığımızda rakamlara ulaşım anlamında bir teşvik olduğu aşikar ama bu teşvik tabii ki yetersiz. %60 ÖTV dünyanın hiçbir yerinde yok. Yani birçok ülkede aslında sadece %18 ya da %20'lik KDV alınırken elektrikli araçlarda hatta üstüne 1000-1500 euroluk teşvikler verilmekte. Bizde ise üstüne vergi alınıyor. O bağlamda bakınca tabii ki bir ağır vergi yükü var. Ama diğer taraftan baktığınızda da fosil yakıtlı araçlara göre bir avantaj teşkil ettiği de ortada. Şimdi gelelim asıl sorularımıza. Sorularımızın durumu nedir? Araba ile ilgili hangi kalem sizi en çok düşündürüyor denmiş soruda. Teşekkür ederiz. Binlerce yanıt gelmiş. Yüze yakında yorum yapılmış. Bunlar içerisinde yüzde oranına baktığımız zaman akaryakıt parası beni en çok düşündürüyor diyenlerin oranı %59. Bakım ve servis ücreti düşündürüyor diyenlerin oranı %3. Trafik sigortası, kasko ücreti diyenlerin oranı %4. Arabayı alış fiyatı diyenlerin oranı da %34. Şimdi bu sorulara yanıtlarken birkaç tane ülke gerçeğinden de bahsetmemiz gerekiyor. Öncelikle ülkemizde nüfusumuz ne? Araç sayımız ne? Ne kadarımızın aracı var? Ne kadarımız bu hayali gidiyor? Bunu bir kere altını çizelim. Ülkemizde resmi rakamla nüfusumuz yılbaşı itibariyle 84 milyon 680 bin kişiydik. Şu andaki rakam da yaklaşık 85 milyon. Ülkemizde sayısı bilinmemekle birlikte 8 ila 9 milyon civarında mülteci, göçmen, şu ya da bu şekilde ülkemize sızmış insan sayar. Bu rakamı da eklediğimizde 93 milyonluk bir sayıya ulaşıyoruz. Ülkemizde trafiğe kayıtlı otomobil sayısı yaklaşık 14 milyon. Motorlu kara taşıtı sayısı ise 14-24 milyon. Hane bazında baktığımızda ise ülkemizde yaklaşık olarak 24,5 milyon hane var. Yani hane başına bir tane motorlu kara taşıtı düşüyor ki bunun içerisinde motosikletten traktöre kadar her şey de dahil. Sayısal olarak baktığımızda ise her 1000 kişiye 162 tane otomobil düşüyor. Bu tabii ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin vatandaşlar için, yani 85 milyon için konuşuyorum. Bu rakama eğer mültecileri de kattığımız takdirde sayı 147'ye düşüyor. Yani aç bir pazarımız, aç bir otomobil iştahımız var. Bunu da nereden anlıyoruz? İçinde bulunduğumuz Avrupa kıtası içerisinde baktığımızda sonuncu sıradayız. En yakın rakibimiz Avrupa Birliği üyesi olmamakla birlikte Avrupa kıtasındaki Rusya bizim iki katımız. Üçüncü sırada, bizden bir üçüncü sırada Romanya var, 3 katımız. Yunanistan ise 3,5 katımız seviyesinde. Durumumuz bu. Bunu özellikle altını çizelim. Bizi kıskandığını söylediğimiz Almanya'da ise rakam yaklaşık 580 adet. Bizde 162 adet. Şimdi gelelim aracın bedeliyle ilgili olan sıkıntılara ve akaryakıtla ilgili olan sıkıntılara. Şimdi bir araç sahibi olduğunuzu varsayalım. Değilseniz nasıl alacağınızı veya alımın size getirdiği maliyeti bir görelim.
Öncelikle bir araç alalım elimize. Şimdi bu araçla ilgili neler yapmamız gerektiğine bakacağız. Bu aracın bedeli, yani ham bedeli 200 bin lira olsun. Zaten bir gün 400 bin liranın altında Türkiye'deki araç sayısı iki elinizin parmak sayısını geçmez. Bu aracımız 200 bin lira olursa özel tüketim vergisi %80 olur. Yani 200 bin liralık araca biz şimdi 160 bin lira özel tüketim vergisi vereceğiz. Dünyada eşi benzeri olmayan bir şekilde verginin vergisini ödeyeceğiz. Nasıl? ÖTV'nin de vergisi ödenecek. Yani KDV. %18 KDV ödeyeceğiz bu araca. 64.800 lira KDV ödersiniz. Bu 64.000 lira, 64.800 liralık KDV'nin 36.000 lirasını aracın kendisi için, 28.800 lirasını ise %80'lik ÖTV için ödeyeceğiz. Yani verginin vergisi olarak ödeyeceğiz. Toplamda aracın vergiler dahil fiyatı, yani vergi fiyatı daha doğrusu vergilerin toplamı 224.800 lira olacak. Aracımızın toplam bedeli de 424.800 liraya gelecek. Yani aracımızın %112.4'ü ki araç bedelinin %112.4'lük artış oranıyla kısmı vergi olacak. İşlem bitiyor mu? Tabii ki bitmiyor arkadaşlar. Şimdi nasıl aldığımız kısmına da birazdan gireceğiz. O kredi vesaire ne şartlarda alabiliriz kısmına. Ama öncesinde plaka tescil masrafları Türkiye'nin her ilinde farklı olmakla birlikte. Yani Hakkari'den İstanbul'a, Ankara'dan Edirne'ye farklılıklar gösterse de ortalama olarak biz 2000 liralık bir tescil masrafı koyalım. Bu 3000 lira olur, 4000 lira olur. Aracına göre de değişir, onu da söyleyelim. Toplamda 426.800 liralık bir maliyet çıktı karşımıza. Şimdi bu dakikadan sonra aracı aldınız veya aracınız var. Hiç. Aracınız var kapıda. Bu aracın bundan sonraki maliyeti. Bugün 0-3 yaş grubundaki bir araç için motorlu taşıtlar vergisi en düşük, bu bahsettiğimiz araç giriş versiyonu için söylüyoruz. 1373 lira motorlu taşıtlar vergisi ödeyeceksiniz. İki taksit halinde toplamda 2746 lira. Artı bu araç için sigorta yaptıracaksınız. Yani yaklaşık olarak 2000 lira sigorta masrafı koyalım. Şimdi diyeceksiniz kimse ya ben 2000 liraya nerede, 3000 liraya, 4000 liraya yaptırdım. Kimi de diyecek ki hayır ya ben 1000 liraya yaptırdım. Tabii ki bu yöreden yöreye siz de aracınıza göre değişkenlik gösterecektir. Zaten sigorta ile ilgili de bir dipnot söyleyelim. Ülkemizde sokaklarda gezen her 100 aracın 20 tanesi sigortasız arkadaşlar. Şaşılacak bir rakam çünkü adı zaten zorunlu mali trafik sigortası. Bu şekildeyken dahi araçların bir kısmının sigortasız olduğunu görüyoruz. Bununla da ilgili isterseniz birkaç tane rakama bakalım. Hem böylelikle de fikir edinmiş olalım. Ülkemizde dediğim gibi araç parkımız içerisindeki araçların %19.6'sı, yani yaklaşık %20'si sigortasız. Bunların içerisinde otomobillerin payı, yani otomobillerdeki sigortasızlık oranı 6,5. Yani yollarımızda gezen yaklaşık olarak 880 bin otomobilin trafik sigortası yok.
Minibüslerin %20'si, otobüslerin %29'u, kamyonetlerin %11'i, kamyonların %22'si, traktörlerin %40'ı, motosikletlerin %66'sı trafik sigortasına sahip değil. Bunun da altını çizelim. Yani trafikte giderken başınıza gelebilecek kazalarda bir yığın problemle karşı karşıya kalabilirsiniz. Bu yüksek fiyatlar bu oranı değiştiriyor. Çünkü geçen yıl bu rakam %12'ler seviyesindeydi. Bir yılda geldiğimiz nokta bu. Alım gücünün düşüşünü ve bizi getirdiği durum bunu gösteriyor. Dönelim diğer taraftan diğer masraflara. Bir de bunun içinde kasko var. Yaklaşık olarak hani 5.000 lirayla 8.000 lira, 9.000 lira arasında, 3.000 lira arasında değişkenlik gösteriyor. Tamamen bu dediğim gibi sizin aracınıza, aracınızın fiyatına, sizin daha önceki geçmişinize bakarak da değişkenlik gösterebiliyor. Yöreden yöreye de değişiklik gösteriyor. Bu anlamda biz ortalama fiyatlar alacağız. 2.000 lira sigortaya yazdık, 5.000 lira da kaskoya yazdık. Bu aracınızın yıllık en az bir kere bakıma girmesi gerekiyor. İster kilometre yapın, ister yapmayın. Garanti kapsamındaysa standart olarak bu prosedür uygulanıyor. Bir yıllık bakımınızın karşılığında da biz ortalama olarak 2.000 lira diyelim. Bu rakam çok daha yukarıda olabilir, aşağıda olabilir ama en asgarisi yine aşağı yukarı bu aralıklarda gezecektir. Gelelim yakıta. En çok sorulan konu. Bu aracımızın deposu 50 litrelik. Benim bahsettiğim araç için söylüyorum. Bugünkü rakam üzerinden baktığımızda yaklaşık 26,5 liradan hesaplayacağız. Yaklaşık yine 1300 liralık, 1350 liralık bir rakam geliyor karşımıza. Bir depo yakıt. Eğer aracınızda iki depo yakıt kullanırsanız bu rakam 2600 liraya çıkacak. Şimdi kabataslak baktığımızda bir yıllık masrafına motorlu taşıtlar vergisi, sigorta, kasko dahilinde baktığımızda, aracın bakımlarına baktığımız zaman aylık yıllık olarak 12.000 lira civarında gideriniz oluyor arkadaşlar. 11.746 liraya geldi bizim aracımız için. Bu da aylık 1000 liralık bir gider gösteriyor. Eğer bir depo yakıt kullanırsanız 1300 lira da buraya koyduğunuzda 2300 liraya geliyor. Ki kurun her dakika arttığını, fiyatın her dakika arttığını yaparsak 2500 liralık bir rakam. Eğer İstanbul'da yaşıyorsanız ortalama olarak zaten asgari iki depo yakıt kullanacaksınızdır. Burada rakamınız o zaman otomatikman 2600 lira buradan, 1000 lira da oradan 3600 liraya gelecektir. O da bugün içinki rakamımız. Asgari ücretin 4253 lira olduğu bir ülkede araç sahibinin İstanbul'da 3600 lira minimum aracının gideri var. Yani çocuğunuzdan, eşinizden daha fazla gideri var. Peki aracı almaya kalktınız ve kredi çekeceksiniz. Bu bahsettiğimiz 200 bin liralık ham bedeli olan bir araçtan almaya kalktığınızdaki rakamını da hatırlıyorsunuz. İşte 426.800 liraya gelmişti. 424.800 lirası, yani trafik tescil masraflarının çıktıktan sonraki kalan kısmı için kredi kullanabilirsiniz. Peki bu krediyi nasıl kullanacaksınız? Araç fatura değeriniz 424.800 lira olduğu için bu aracınıza çekebileceğiniz kredi maksimum %50. Vadeniz de 136 ay olacak.
212.400 liralık bir peşinat vermek zorundasınız. Yani aracınızın yarısını peşin vereceksiniz. Bu kadar bir birikiminiz, paranız ya da takas aracınız varsa. Kalan kısım olan 212.400 liraya bugün 1.99 faiz oranında, ki kamu bankalarının aşağı yukarı çoğunda bu rakam geçerli. Aylık ödemeniz 8.800 liraya gelecek. 8.800 lira. Kredi taksitiniz. Bakın, aracınız var, takasa verdiniz veya altınları sattınız, onu sattınız, bunu sattınız, bir şey yaptınız, borç, harç, bir şeyler bir şekilde 212.400 lira peşinatı buldunuz ve banka size kredi verdi. Kredinizin karşılığında da aylık ödeyeceğiniz rakam 8.800 lira. Bunu koyduk bir kenara. 3.600 lirada gideriniz vardı ya, hani diğer tarafta. Hatırladınız değil mi? Hani o motorlu taşıtlar vergisi, yakıt masrafı, kasko, sigorta, bakım, bütün bu rakamları da üst üste koyduğunuz zaman karşımıza çıkacak olan rakam 12.400 liralık bir rakam çıkıyor. 12.500 lira. Aylık 12.500 lirayla B üst ya da C segmentin en alt seviyesinde bir araç alabiliyorsunuz. Türkiye'nin en ucuz araçlarından birini alıyorsunuz. Karşılığında aylık gideriniz 12.500 lira. Geliriniz ne olursa olsun. Artık ülkemizde arkadaşlar 25.000 liranın altında gelir olan insanlar aç. Orta sınıf diye bir şey kalmadı zaten. Hemen bununla ilgili de birkaç tane rakam söyleyelim. Hani aklımızda bulunsun. En son Mayıs ayında yapılmış olan açlık sınırı araştırmasına göre, Türk İş'in yaptığı araştırmaya göre açlık sınırı 6.017 lira. Yani asgari ücretin 1764 lira üzerinde seyrediyor. Diğer taraftan yoksulluk sınırı kabul edilen, yoksulluk sınırı ise 19.600 lira. Ulaştığımız, geldiğimiz nokta bu. Şimdi soruluyor, otomobil fiyatları düşer mi? Ya otomobil fiyatları düşmez. Bu dakikadan sonra da düşmeyecek zaten. Çünkü enflasyonun bu noktada olduğu yerde fiyatların düşmesini beklemeniz mümkün değil. Fiyatlar sürekli artıyor. Enflasyonla ilgili de hatırlarsanız Mayıs ayı enflasyon rakamları açıklandığında biz de herkes gibi oturup beklemeye başladık ki madde sepeti çıksın, otomobillere TÜİK'e göre ne kadar zam geldiğini görebilelim istedik. Ama Türkiye İstatistik Kurumu bir değişiklik yaparak bundan sonra madde sepetini açıklamayacağını söyledi. Bu durumda iş başa düştü. Oturup kendimiz hesaplamaya başladık. Benzer araçların, yani bahsi geçen araçların 40 küsür tane araç zaten. Bunlarla ilgili bir araştırma yaptığımızda ortalama olarak %10'luk bir artış çıktı ortaya. Burada da rakam benzinli araçlar için fiyatın 573-75.530 lira seviyesinde bir rakama denk geldiğini gördük. Geçen ay yaptığımız çalışmada hatırlarsanız sizlere şunu söylemiştik. Geçmişten bugüne asgari ücret kaç asgari ücretle bir araç alınabilir noktasındaydık. 2003-2004 yılından başlamıştık rakamları vermeye. 2004 yılında 84 asgari ücretle bir otomobil alabiliyorduk.
Türkiye İstatistik Kurumu'nun açıkladığı ortalama benzinli otomobil fiyatına göre tabii ki. Geçen ay yaptığımızda hatırlarsanız orada da 123 adete çıkmıştık. Yani 123 asgari ücrete çıkmıştık. Müjde, bu ay rakam 135 asgari ücrete çıktı arkadaşlar. Yani 11 yıl. 11 yıl yemeden, içmeden, hiçbir şey yapmadan o paranızı hiç değer kaybetmeyeceğini de varsayarak bir kenara koyarsanız ancak 11 yılda. Rüya gibi. Maalesef gelinen noktada durum bu. Bundan sonrası da rakamlar yükselmeye devam edecek. Hatta uluslararası boyuttaki zamlar yeni yeni yansımaya başladı arkadaşlar. Navlunlardaki artışlar, ham madde fiyatlarındaki artış, çip artışı, tedarik artışı, bütün bunlar yurt dışından da Türkiye'ye yansımaya başladı. Çünkü en son Avrupa Birliği'nin enflasyon rakamlarında baktığımızda da otomobil fiyatlarındaki ya da otomobilin üretim malzemelerindeki artışlardaki enflasyon %30'u geçmiş durumda. Ki Avrupa genelinde enflasyon ortalaması %7,5'lar seviyesindeyken otomotiv üretimindeki enflasyon %35-36 bandında seyrediyor. Bu da bize yansımasının bundan sonra daha fazla olacağını gösteriyor. Hani zaman zaman haberlerde çıkıyor, tıklanıyor, yazılıyor. İşte %20 geliyormuş, %15 geliyormuş. Daha fazlası geliyor arkadaşlar. Onu söyleyelim. Yani zaten gelecek her rakamın bir kere çarpanı var bizde. Az önce söylediğimiz gibi. Yani 1 liralık araç için 1.1 ÖTV ödüyoruz. Yani bir aracın yarıdan fazla değeri ÖTV durumunda, KDV durumunda. Bunları da eklediğimiz zaman rakam bizde çok daha yukarılara tırmanacak. Artı kurdaki her artış yine bize zam olarak yansıyor arkadaşlar. Çünkü oradaki 1000 euroluk araç bize gelişiyle TL bazında 17 kat 18 kata geliyor. Çünkü paramızın değeri o euro bazına göre 18 kat daha değersiz. Burada tabii bunun altını çizmekte fayda var. Maalesef yine güzel haberler veremedik. Yine güzel şeyler söyleyemedik. İnşallah bir dahaki programda daha güzel şeylerden bahsederiz. Daha olumlu haberlerden bahsederiz. Ama kapatmadan önce bir olumsuz haber daha söyleyelim. Maalesef üretim açısından da sıkıntılı bir haber. Bugün aldığımız bilgi, bugün yapılan haber şunu gösteriyor ki Türkiye'de üretilen Tofaş fabrikasındaki Doblo önümüzdeki bir yıldan sonra elektrikli versiyona geçiyor ve artık İspanya'da üretilecek. Stellantis grubun İspanya'daki fabrikalarında üretilecek. Türkiye'de Doblo üretimi önümüzdeki bir yıldan sonrasında bitmiş olacak arkadaşlar. Bu da üretim anlamında bizim açımızdan sıkıntılı. Çünkü Türkiye ticari araç üretiminde Avrupa birincisiydi. Biz Avrupa'nın en büyük ticari araç üreticisi ve ihracatçısıyız. Bu anlamda önce Ford'un Courier modelinin artık Türkiye'de değil Romanya'da üretileceğini öğrenmiştik bu yıl. Şimdi de Doblo'nun gidişiyle maalesef bir kötü haber daha gelmiş oldu. Ama fabrikadaki üretim kapasitesini dolduracak başka bir atılım olacak mı? Başka bir model gelecek mi? Neler olacak? Onu da merakla bekliyoruz. Umalım ki ülkemiz açısından, ihracatımız, üretimimiz açısından olumlu şeyler olsun. Yeni modeller, yeni yapılarla kapasite doldurulsun istiyoruz.
Güzel haberler geldikçe tabii ki sizlerle bunu da detaylarıyla paylaşacağız. Şimdilik tekrar görüşmek dileğiyle hepiniz sevgiyle kalın, esenle kalın.